Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz abi. Geldik, mekana geldik. Dedemizin yanına geldik, bakalım şansımızı denemeye. 10.000 lirayla geldim. Yine full satın alım yaptım 10.000 liralık. Ananı sikeyim. Nice amına koyayım, 50 çarpanla başladık. Tutuyorsun oğlum bak. Devamı gelsin, gözünü seveyim bak. Ayda yılda bir denk geliyor bu. Gözünü seveyim bak. Üzme bizi hadi. Boşa gitmesin abi 50 çarpan. Koyalım şuradan parayı. Hadi. Güzel. Mavi gelsin, sarı gelsin. Tek de bırakma, tek de bırakma. Tek patlama yapma. Ananı sikeyim. Yeşille gelsin, çarpan da gelsin. Nice amına koyayım kupa. Mor, sarı. Güzelsin aşkım, güzelsin balım. Taç gelir mi? Yüzük de geliyor o zaman. Yüzük de gelsin. Güzel aşkım, 620 katına 54 çarpan, tertemiz 33 bin lira. Tertemiz 33 bin lira koyduk hadi. Gelsin, daha 8 spin var hadi. İndir oğlum, indir oğlum şuraları hadi. Ne gelir? Sarı gelir mi şuraya şuraya? Kırmızı yana hem şuraya sarı gelecek. Bir de buraya atsana sarıyı amına koyayım. Geliyor geliyor hadi. Gelsin ya iki gözüm. İki gözüm gelsin ya. Bayağıdır gelmiyordu. Mor da geldi. Morun ardına bir de çarpan. Belki kupa, kupa da geldi. Sarılar geldi. Çarpan atıyorsun dedi. Kaldır kolunu, işte bu amına koyayım. İşte bu. Taç geldi mi? Taç da gelseydi var ya, anasını sikmiştik de. Neyse, tertemiz 60 bin lira. 62 bin. Kaç ananı sikeyim. Of. İşte bu ya. İşte bu abi, seviyorum ya. Böyle oldu mu? Böyle olduğunda dedeyi seviyorum amına koyayım ya. Bayağıdır şöyle güzel bir ödeme almıyordum. Sarı tek de geldi. Mavi ardına kupa yapar mı? Yapmadı. Sıkıntı yok. No problem. No problem. 16.000 her spin alacağız abi bu saatten sonra. Her spinde. Her spinde hadi. Son iki. Yüzüğü bulamadık ya bugün. Aman koyayım. Maviler patlasa atar kaza. Kum saat tekrar gelecek. Son spinde verir misin güzelim? Yüzük. Yüzük patlat son spinde. Gelmez. Gelmez. Güzel aldık abi. Tertemiz aldık ya. Tertemiz aldık. Hızlısından bir 10.000 lira daha yapıştıracağım. Abi 50x geldi. Lan dedim. Neydi onun adı? Belki dedim vermeyebilir. Ama harbiden çoğu spinleri patladı. Çarpanla attı. Şaşırdım. Yani çünkü hani 50x attı bu piç. Dedim vermez herhalde. Öyle ihtimali çok yüksek biliyorsunuz.
Güzel çarpan birikti. 10, 11 spin var. 50'de bunlar atıyorsa bir de 100'le başlasak var ya neler atacak ya. Bir de 100'le başlasak var ya anasını sikeceğiz oyunun. Adamlar 500 atıyor. 500 attığı insanlar da var da. Biz 50 ile bu kadar seviniyoruz amına koyayım. 500 olsa götümüzü yırtacağız herhalde. Amına koyayım full line patlıyor, mavi gelmiyor ya. Hani mavi orada zaten iki tane lazım. Hadi son spin. Abi şöyle ne yapalım biliyor musun? 15 binden yapıştıracağım. Burada da güzel bir rakam öde kaçalım direkt ya. Hiç daha fazla uğraşmayacağım yani. Dede de daha fazla uğraşmayacağım. Bu son deneyişim. Bu paranın altına da inmem herhalde ya. Büyük ihtimal inmem. Dede de almışken kaç tane abi? 10 çarpan geldi, güzel. 12 spin, 12 çarpan var. Kupa gelir mi şuralara? Ananı sikeyim, kupa tekte kaldı. Hadi artık bugün şu yüzüğü bulalım. Patlat şu yüzüğü. Gelmez ki burada bir şey ya. Bilmiyorum, Allah'tan dedim ya. 12 spin 12 çarpan var diye Allah'tan dedim amına koyayım ya. Ondan sonra bir tane patlama yapmadı lan. X at. Güzel. Son spin'i kurtardık götü yine ya. Son spin'e gene götü kurtardık. 2 de taç atar mı? 2 de taç atar mı diyeceğim de atmaz ki. Ananı sikeyim, attı, yapıştır. Amına koyarlar. Kırmızı gelir mi kırmızı şuralara? Güzelsin aşkım. Taç bile geldi. Ananı sikeyim, taç bile geldi. Tertemiz. <laughs> Yat amına koyduğumun dedesi seni. Yat anasını siktiğimin dedesi seni. 50 bin altına girmeden 10 binden vuracağım abi. Zaten herhalde hani 1000 lira öder herhalde ya. Dedim taç gelmez herhalde, orada keser. Taçı da indirdi amına koyayım. Bugün taçla yüzüklere bulmamıştık. İkisini aynı anda bulduk. İyi oldu.
Kupa inerim iki tane daha. Güzel. Kırmızı, yeşil. Nice amına koyayım. İşte bu. İşte bu. Tertemiz. 365 katına 18 çarpan. Koyduk, iyi geldi. Öde amına koydum dedesi. Öde. Hep sen mi sikeceğim bizi? Biraz da biz seni sikelim amına koyayım. Buradan kaçalım ya. Hiç daha fazla böcek demeyelim, gerek yok. 150, 155'e sabitleyeceğim abi bakiyeyi. Bir de bonusa giriyormuşuz. Ananı sikeyim. Mor, mavi, çarpan. Aman koyayım ya. Mavi de gelse. Bir de ardına bir çarpan gelse. Kum saatine geldi lan. Ananı sikeyim, komboya bak, 2000 katı oldu amına koyayım. Hadi lan. Hadi. Neyse, yapacak bir şey yok. Tam bir an oluyordu ya. Bir an oluyordu. 3'te kaldı amına koyayım. Neyse kankalar, buradan tertemiz kaçalım ya. Hiç gerek yok abi. Hiç zorlamaya gerek yok. Abi bugün ne yapalım? Bugün şöyle güzel abone olan 5 kişiye güzel bir cep harçlığı gönderelim abi. Bugünün şerefine. Güzel bir ödeme almışız. Biz de dağıtalım. Abone olan, en çok yorum yapan, destek olan 5 kişiye cep harçlığı gönderelim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumları esirgemezseniz sevinirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.